Yavuz Sultan Selim Han döneminde İran hükümdarı Şah İsmail, kıymetli mücevherlerle dolu bir hediye sandığını hünkâra gönderir. Sandık açıldığında içinden çeşit çeşit değerli taşlar, atlas ve kadife gibi kıymetli kumaşlar çıkar. Ancak sandığın açılmasıyla birlikte etrafa kötü bir koku yayılır. İlk başta nadide mücevherlerle dolu bir sandıktan yayılan bu kötü koku kimse tarafından anlaşılamaz. Sonra durum ortaya çıkar. Sandığın dibine insan dışkısı doldurulmuştur. Şah İsmail aklınca Cihan padişahına hakaret etmektedir. Cihan padişahı hemen emir verir. Herkes düşünsün, bu edepsizliğe Osmanlı'nın şanına yakışır şekilde bir karşılık vermeliyiz. Ardından çözümü yine kendisi bulur. Değerli mücevherler ve kumaşlarla süslü bir sandık hazırlatır. Sandığın içine o dönemin meşhur gül kokulu lokumlarından hazırlanmış bir kutu yerleştirir. Kutunun altına ise tek satırlık bir not bırakır. Hediye sandığı özenle süslenip Şah İsmail'e gönderilir. Sandık, Şah'ın huzurunda açıldığında etrafa mis gibi gül kokusu yayılır. Mücevher ve diğer hediyeler takdim edildikten sonra Osmanlı elçisi Şah'ın tedirgin olmaması için önce kendisi tadarak büyük bir nezaketle Şah İsmail'e lokum ikram eder. Ardından görevliler huzurda bulunanlara teker teker lokum sunarlar. Şah olan bitene anlam veremez. Osmanlı elçisi Şah'ın şaşkınlığını gidermek için lokum kutusunun altına iliştirilen mütevazı pusulayı uzatır. Pusulayı okuyan Şah'ın yüzünde bu kez şaşkınlığın yerini büyük bir utanç alır. İsmail, herkes yediğinden ikram eder, yazılıdır.